Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, takvimlerimiz miladi 28 Mart 2024 ve Hicri 18 Ramazan 1445 Perşembeyi gösteriyor. Derslerimizde yeni bir oturumda daha sizinle birlikteyiz. Evet, peki şimdi salim fiillerin çekimleri başlığı altında malum meçhul. Öncelikle mazi, sonra muzari, sonra emir, sonra işte diyelim ki meczum muzari, sonra mansup muzari gibi sıralanabilecek çekimler var ders kitabımızda. E, bunlarla ilgili şunu söyleyeyim. Malum ve meçhul kavramlarını daha önceki oturumlarımızda ele aldık. Malum dilimizdeki etkeni, meçhulse edilgeni karşılar. Malum etken eylem, meçhulse edilgen eylemdir. Etken eylem özne alır, edilgen eylemse sözde özne alır. Peki etken eylemin aldığı öznenin adı failken, edilgen eylemin aldığı sözde öznenin adı naibul faildir. Ve gerek fail gerek naibul fail her daim merfu olur. Bu gramer bilgisi tabii, sarf bilgisi değil. Fiil çekim tablosunda sütunlar ve satırlar yer alır arkadaşlar. Bu sütunlar ve satırları o kadar iyi bilmelisiniz ki yani adınızı bildiğiniz seviyede bilmelisiniz bu şeyleri. Sütunları ve satırları, bu sütun ve satır yerleşimlerini. Bununla şunu kastediyorum. Sağdan sola birinci satırın müfret satır değil, düzeltiyorum, sütun demeliydim. Sağdan sola birinci sütunun müfret sütunu, ikinci sütunun müsenna sütunu, üçüncü sütunun ise cem sütunu olduğunu bilmeliyiz. 3 sütun 5 satır var ve toplam 14 siga var. Birinci satır yukarıdan aşağı gayip satırı, ikinci satır gaibe satırı, üçüncü satır muhatap satırı, dördüncü satır muhatabe satırı, beşinci ve son satırsa mütekellim satrı olarak adlandırılır. Gayip, gaibe, muhatap, muhatabe ve mütekellim olmak üzere beş satırdan oluşur fiil çekim tabloları. Ve bunların çekimleri Türkçedeki gibi ben, sen, o, biz, siz, onlar sırasıyla yapılmaz. Zira öyle yapılacak olsa şuradan bir tane örnek vereyim ben. Mesela ketebe nerede? Şurada. Ketebenin muzarisinden örnek verecek olursam. Aşağıdan yukarıya şöyle ben, sen, o, yine aşağıdan yukarıya biz, siz, onlar diye sıralanır zamirler.
Ektubu değil mi? Mesela ya da ketebtu ben, şurası, şu seçtiğim iki kip sen, şurası o. O zaman aşağıdan yukarıya ben ortak olduğu için müzekker ve müennese tek siga olarak verildi. Ancak sen ve o kişiler için kullanılacak fiillerin kipleri farklı olduğu için bunlar ayrı ayrı müzekker ve müennes cinsiyetlere göre sınıflandırıldı. Yine gerek müsenna mütekellim gerekse mütekellim ortak bir kip olduğu için tek yazıldı. Hem müzekker hem müennesin ortak kullanıldığı için. Ancak şurası karşımızda bulunan erkekler, düzeltiyorum, bayan, erkekler ve bayanlar fark etmez. Yani topluluğa hitaben kullanacağımız kipler için tahsis edilmiş iki hücre, iki kip e, zamir adlandırması bakımından siz. Peki şurası ise, şu iki siga ise onlar. O zaman aşağıdan yukarıya ben, şurası sen, şurası o, ben, sen, o. Şu seçtiğim yer biz, şurası siz, şurası ise onlar. Tamam mı? Peki ancak biz fiil çekimini o, ikisi onlar, sen, ikiniz, siz, ben, ikimiz, biz sırasına göre yapacağız. O, o ikisi onlar, sen, siz ikiniz, siz, ben, biz ikimiz, biz. O, o ikisi onlar, sen, siz ikiniz, siz, ben, biz ikimiz, biz. Son kez söylüyorum. O, o ikisi onlar, sen, siz ikiniz, siz, ben, biz ikimiz, biz. Bu sırayı bu şekliyle zihninizde nasıl ifade edeyim? Bu pratiklikte korumanız esas esas arkadaşlar. Bu elzem. Zira gerek günlük hayatta konuşma dilinde gerek ne bileyim yazı dilinde karşımıza çıkacak olan kipin ifade ettiği anlamı hızlıca kavramanın yolu bu tabloyu iyi kavramaktan geçiyor. Peki yazmak fiili, konu yazmak fiili ise ikisi düzeltiyorum. O yazdıyla başlıyoruz. Şurada ketebenin mazisi de elimizin altında var. Oraya bir gidelim. Şöyle. Konu yazmaksa neyle başlıyoruz? O yazdı. Sonra ikisi yazdılar. Onlar yazdılar. Peki sen yazdın, ikiniz yazdınız, siz yazdınız. Sonra ben yazdım, ikimiz yazdık veya biz yazdık. Ketebna'nın ortak oluşuna dikkat edin. Ketebna yerine göre müsenna müzekker, yerine göre müsenna müennes, yerine göre cem müzekker, yerine göre cem müennes için kullanılabilir. İki erkek yazdıklarını ketebna diyerek ifade ederler. İki kadın yazdıklarını Yazmış olduklarını ketebna diye ifade ederler. Bir erkek bir kadından oluşan iki kişilik bir grup yazmış olduklarını ketebna diye ifade ederler. İki erkek ketebna, iki kadın ketebna, bir erkek bir kadın ketebna. Tamam mı? Şöyle göstereyim. İki erkek efendim ketebna, iki kadın ketebna, bir erkek bir kadın yine ketebna şeklinde ifade edilir. İkimiz yazdık diyecek olanlar için söylüyorum. Peki o zaman bir de yine şöyle göstereyim. Üç erkek, üç ve fazlası erkek biz yazdık diyecekleri zaman ketebna derler. Üç ve fazlası kadın biz yazdık diyecekleri zaman ketebna derler. Efendim sayıları iki erkek bir kadın veya iki kadın bir erkek fark etmez. Bu tanımladığım cinsiyete sahip topluluklar yazmış olduklarını söyleyecekleri zaman ketebna derler. Tamam mı? Peki ben yazdım diyecek olan kişi erkekse ketebtu der. Kadınsa da ketebtu der. Aralarında cinsiyet ayrımı yoktur. Sonra ketebtuma müsenna muhatap ve müsenna muhatabe için ortak kullanılır. Aynı ketebtu ketebna'nın ortak kullanıldığı gibi ketebtuma da ortak kullanılır. Karşımızdaki iki erkeğe hitaben siz yazdınız diyeceğimizde ketebtuma deriz. İki bayana hitaben siz ikiniz yazdınız diyeceğimizde ketebtuma deriz. Bir erkek bir bayanla müteşekkil iki kişilik bir gruba ikiniz yazdınız diyeceğimizde yine ketebtuma deriz. Fiilin yalın hali her daim şu seçtiğim sigadır. Ketebe. Buna bir tesniye elifi ekleyerek eylemi iki kişi tarafından, iki erkek tarafından yapıldığı anlamını kazandırırız. Yine bu yalın fiile bir ta meftuha dediğimiz açık ta ekleyerek eylemin bir kadın tarafından yapıldığı anlamını kazandırırız. Bu açık ta'nın üzerine bir tesniye elifi ekleyerek eylemin iki kadın tarafından yapıldığını söyleriz. Peki fiilin kök harflerinin sonuna bir adına çoğul vavu dediğimiz vav ekleyerek ki vav'ın eklenmesi onu harfimet görevinde bulunduracağından onun harfimet görevinde olmasını sağlayacak olan unsur fiilin kök harflerinin sonuncusunun harekesinin dammeye dönüştürülmesidir. Vavul cemaa dediğimiz çoğul vav'ını eklediğimiz zaman doğal olarak fiilin kök harflerinin sonuncusunu dammeye çeviririz ve onlar yazdılar ya da işte yediler, işler, geldiler, gittiler anlamını taşıyan kipi elde ederiz. Benzer bir işlem şurada ketebne için söz konusudur. Fiilin kök harflerinin sonuncusunu cezimleyip sonuna bir nisve nunu eklediğimizde eylemin kadınlar topluluğu tarafından yapıldığı anlamını kazandırırız.
Ente, entuma, entum, ente, entuma, entunne zamirlerini hatırlayalım şurada. Ente, entuma, entum, ente, entuma, entunne. Arapçada hece bölünmesi söz konusu değildir. Arapçada hece bölünmez. Ancak fiil çekiminde, mazi fiil çekiminde yer alan ketebte, ketebtuma, ketebtum, ketebti, ketebtuma, ketebtunne sigalarını zihinde zinde olarak tutabilmek için ente, entuma, entum, enti, entuma, entunne diye saydığımız zamirlerde geçen bu ifadeleri, zamirleri en, te, en, tuma, en, tum, en, ti, en, tuma, en, tunne şeklinde adeta iki heceden oluşuyormuşçasına düşünmek, fiilin sonuna getireceğimiz ve <clears throat> bulunduğu yerde fail konumunu işgal edecek olan gramerde harekeli ta dediğimiz harfin yerleştirilmesini bizim için kolay kılacaktır. En, te, keteb, te, en, tuma, keteb, tuma, en, tum, keteb, tum, en, ti, keteb, ti, en, tuma, keteb, tuma, en, tunne, keteb, tunne şeklinde zihnimizde koruyabiliriz bu kipleri. Peki ben yaptım, ettim anlamını taşıyan bir eylemin sonunda bu fiilin harf sayısı ister sülasi dediğimiz üçlü olsun, ister rubai dediğimiz dörtlü olsun, ister humasi dediğimiz beşli olsun, ister sudasi dediğimiz altılı olsun fark etmez. Arap dilinde fiilin taşımış olduğu harf sayısı kaç olursa olsun eylemin öznesi, yani işi yapan, eylemi gerçekleştiren kişi ben şu işi yaptım diyecekse o söylemek istediği eylemin kök harflerinin sonuna dammeli bir ta getirmek suretiyle yapıp ettiği eylemi ifade edebilir. Eylemin adı gitmekse zehebe artı tu eşittir zehebtu. Eylemin adı yazmaksa ketebe artı tu eşittir ketebtu. Eylemin adı oturmaksa celese artı tu eşittir celestu. Eylemin adı nazara ise nazara artı efendim tu nazartu şeklinde. İşte ben gittim, ben yazdım, ben baktım, ben yedim, içtim gibi anlamlar elde edilirken fiilin kök harfleri artı damme harekesi taşıyan harekeli ta.
Son olarak eylemin iki kişi tarafından yapılması söz konusuysa ve bu iki kişi eylemi ikimiz yaptık diyecekse fiilin kök harflerinin sonuna fail nası dediğimiz na'yı ekleyerek eylemin iki kişi tarafından, konuşan iki kişi tarafından yapıldığı anlamı kazandırılır. Burada cinsiyet ayrımı yapılmaz. Cinsiyet ayrımı yapılmazdan kastım şu, erillik dişilik farkı yoktur. İki erkek tarafından yapıldıysa eylem ketebna. İki kadın tarafından yapıldıysa yine ketebna. Bir erkek bir kadın tarafından yapıldıysa yine ketebna şeklinde kullanılır. Eylemin bir topluluk tarafından yapılması söz konusuysa o takdirde yine fiilin kök harflerinin sonu cezimlenir. Ketebe, son harf ba. Son harf cezimlendikten sonra, sakin kılındıktan sonra <clears throat> fail nas denilen na getirilir ve böylece eylemin üç ve fazlası sayıda erkek veya kadın topluluğu tarafından yapıldığı dile getirilir, ifade edilir. Ketebna, zehebna, şeribna, darabna, nazarna, fehimna örneklerinde olduğu gibi. Ben şimdi size bir siga diyorum, bir soru yöneltecek olsam, hel fehimtunne diyecek olsam, vereceğiniz cevap ne olur? Yazılı olarak cevap verin. Latin harfleri de yazabilirsiniz, Arap harfleri de yazabilirsiniz. Hel fehimtunne diye soruyorum ve cevap bekliyorum. Evet, tamam, güzel. Fehimna diye cevap verdiğinizi gördüm. Cevaplarınız düştü. Naam, fehimna. Peki, fehimtunne siga olarak cem muhatabedir. Fehimna siga olarak cem mütekellimdir. Peki, tekraren söylüyorum. Hel fehimtunne. Fehimtunne nedir? Fehimtunne cem muhatabedir. Fehimna nedir? Cem mütekellimdir. Siga verildiğinde fiili, fiil verildiğinde sigayı hızlıca bulabilmenin yolu tablo üzerinde bizim bu oturumumuzda yaptığımız gibi, tam da bu oturumda yaptığımız gibi üzerinde yoğunlaşmaktır bize düşen. Bize lazım olan budur. Tablonun üzerinde yoğunlaşmak. Fiil söylendiğinde evet bu şu kiptir diyebilmek lazım veya fiilin kipi verilip kendisi sorulduğunda o fiili ifade edebilmektir asıl olan. Örnek olarak söylüyorum. Karşımızdaki erkekler topluluğuna yazdınız demenin yolu nedir? Ketebenin ketebtum sigasını bilmektir. Ketebtum siz yazdınız. Peki entum ketebtum. Hangi siga bu? Cem muhatap siga. Peki diyelim ki müfret muhatabe siga hangisi? Ketebti. Peki müsenna muhatap ya da muhatabe siga hangisi? Ketebtuma. Peki Müfret gaibe siga hangisi? Ketebet. Peki cem gaibe hangisi? Ketebne. Cem mütekellim hangisi? Ketebna. Peki müfret muhatap hangisi? Ketebte. Böyle fiillerin kiplerini anarken önce sütun sonra satır ilişkisine dikkat edin. Bakın şöyle demiyorum. Gayip müfret demiyorum. Ketebe hangi sigadır sorusuna cevap verirken gayip müfrettir demeyiz. Ne deriz? Müfret gayiptir deriz. Veya ketebu hangi sigadır diye sorulduğunda gayip cemdir demeyiz. Ne deriz? Cem gayiptir deriz. Veya ketebtum muhatap cem demeyiz. Cem muhatap deriz. O zaman önce sütun değeri sonra satır değeri ifade edilir. Tekrar ediyorum. Önce sütun değeri sonra satır değeri ifade edilir. Peki ya da tersinden bakacak olursa ketebti hangi sigadır denilse vereceğimiz cevap müfret muhatabe olmalı. Peki diyelim ki ketebtunne hangi sigadır? Cem muhatabe demeliyiz. Ketebti müfret muhatabe. Ketebeta hangi sigadır denilirse müsenna gaibe sigadır deriz. Ketebu hangi sigadır denilirse cem gaiptir deriz. Burada yapmış olduğumuz bu egzersizin aynısını şurada muzari fiilde de yapmalıyız. Mazi fiilin geçmiş zamanda eylemin yapılıp bitirildiğini, tamamlandığını, böyle bir anlam taşıdığını da bilgilerimize eklemeliyiz. Muzari fiilin ise dilimizde 3 zaman dilimini aynı anda karşıladığı bilgisine sahip olmalıyız. Nasıl yani? Neyi kastediyorum? Kastettiğim şu. Şu seçtiğde getirdiğim hücreye dikkat edin lütfen şuraya. Oraya bir şey ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Yazacak ifadesini ekleyeceğim. Yazıyor, yazar, yazacak. Ya da yazar, yazıyor, yazacak. Şimdiki geniş ve gelecek zaman. Bulunduğu yere göre eğer yektubu şimdiki zaman anlamıyla tercüme etmek gerekiyorsa, zaten bulunduğu cümlede bir zaman zarfı varsa, şimdiki zaman zarfı, efendim ne yapacağız? Yektubu yazıyor diye tercüme edeceğiz. Eğer sıklıkla yapılan bir eylemi, bir alışkanlığı ifade etmek için kullanılmışsa yazıyor anlamıyla değil de yazar anlamıyla ya da yazarım anlamıyla efendim söz konusu siga ektubu ise yazarım anlamıyla tercüme edeceğiz. Bulunduğu yerde bir gelecek zaman zarfı varsa veya bir gelecek zaman zarfı olmadığı halde bulunduğu yer, işgal ettiği konum itibariyle gelecek zaman anlamıyla tercüme etmek en uygun tercüme olacaksa gelecek zaman anlamıyla tercüme ederiz. Başında se ve sevfe olmasa bile, başında se ve sevfe olmasa bile efendim bulunduğu yere göre gelecek zaman anlamıyla tercüme ederiz.
Emir fiillerle ilgili de şuradan bir uygulama yapalım. Şöyle yapayım. Emir fiille ilgili şunu söyleyeceğiz. Emir fiilde malumunuz emir fiil muzarinin seçtiğim şu muhatap ve muhatabe kiplerinden elde edilir. Yani uktub, uktuba, uktubu. Şurada gördüğümüz uktub, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba, uktubne. Bu görmüş olduğumuz kipler nereden elde edilmiştir sorusunun cevabı belli. Muzari fiilin muhatap ve muhatabe kiplerinden elde edilmiştir. Uktub tektübüden, uktuba tektubani'den, uktubu tektubune'den elde edilmiştir. Uktubi tektubine'den, uktuba yine yukarıdaki müsenna muhatap sigada olduğu gibi tektubani'den elde edilmişken efendim uktubne ise tektubne'den elde edilmiştir. Peki buradaki sigalardan bahsederken uktub için müfret muhatap sigadır deriz. Ne dermişiz? Müfret muhatap sigadır deriz. Şu tabloyu bir ortalayayım ben. Hı. Tamam. Uktub müfret muhatap sigadır. Uktubi müfret muhatabe sigadır. Uktuba müsenna muhatap ya da muhatabe siga iken uktubu cem muhatap sigadır. Uktub ne ise cem muhatabe sigadır. Peki o zaman müfret muhatabe siga hangisi diye sorsam vereceğiniz cevap uktubi. Cem muhatap siga hangisi desem vereceğiniz cevap uktubu. Veya sorunun tarzını, formatını değiştirsem uktubne hangi sigadır desem cem muhatabe diyeceksiniz. Veya desem ki uktub hangi sigadır? Bana vereceğiniz cevap müfret muhataptırdan başkası olmayacak. Pekala. Salim fiillerin çekimleri üst başlığı altında bir alt başlık görüyoruz. Salim fiilin malum mazi çekimi veya mazi malum çekimi. Bunu ketebtü, ketebte, ketebti, ketebe, ketebet, ketebna, ketebtum, ketebtünne, ketebu, ketebne şeklinde öğrenmeyeceğiz. Kastettiğim şu, yani ben sen o sırası var ya şurada aşağıdan yukarıya. Türk dilindeki fiil çekim sırasını esas almayacağız. Onu esas alacak olsak şöyle olur. Efendim, ketebtü, ketebte, ketebti, ketebe, ketebet. Sonra ketebna, ketebtum, ketebtünne, ketebu, ketebne olacak. Ama Klasik olarak, geleneksel olarak fiil çekim usulü, üslubu böyle değildir. Nasıldır? Önce gayip sigalar, müfret müsenna cem sırasıyla, sonra müfret müsenna cem sırasıyla gaybe sigalar, daha sonra yine müfret müsenna cem sırasıyla muhatap sigalar, ardından onu e, yine müfret müsenna cem sigasıyla muhatabe sigalar takip eder. Son olaraksa efendim ketebtü ketebna bulunduğu konum itibariyle müfret mütekellim, müsenna ve cem mütekellim sigalar birbirini izler. Önce müfret mütekellim, sonra müsenna veya cem mütekellim sigalar yerini alır. Peki o zaman klasik olarak, geleneksel olarak bu tabloyu şöyle çekmeyi bileceğiz, bilmek zorundayız. Ketebe keteba ketebu, ketebet ketebeta ketebne. Ketebte ketebtuma ketebtum, ketebti ketebtuma ketebtunne, ketebtu ketebna şeklinde çekeceğiz. Ancak bunu bıdı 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 çekerken yani diyelim ki ketebnenin onlar yazdılar anlamına geldiğini, ketebtunnenin siz yazdınız anlamına geldiğini, ketebtenin karşımızdaki bayan için sen yazdın anlamına geldiğini bilmezsek olmaz. Gerek Arapçadan Türkçe'ye gerek Türkçeden Arapçaya zihin jimnastiği yapıp fiil çekimlerini tablolar üzerinde uygularken hem fiilin kiplerini, Arapça kiplerini, yerleşim yerlerini hem de efendim Türkçe düşünüp Arapça ifade edebilmek ya da Arapça düşünüp Türkçe karşılığını kestirebilmek esastır. Peki bu açıklamalar sonrasında bu oturumun sonuna geldiğimizi görüyorum. Diğer oturumda görüşmek üzere. Fi emanillah.